Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde basit bir şekilde bir üründe K D V dahil hesaplamayı yapacağız. Yani fatura bedeli üzerinde K D V dahilse K D V'yi nasıl ayırmamız gerektiğini anlatacağım. Buna da biz K D V dahil hesaplama diyoruz. İnternette birkaç tane inceledim ama K D V dahil hesaplamayı yanlış yapmışlar. O yüzden doğrusunu anlatma gereği duydum. Diyelim ki bir ürünün fiyatı yedi bin beş yüz lira. Şimdi yedi bin beş yüz lira içerisinde K D V dahilse bunun K D V dahilini bölmenin, hesaplamanın en kolay yolu bölü bir nokta on sekiz demek. Şimdi bir nokta on sekiz yaptığımız zaman direkt K D V'yi ayırır. Şimdi bunu bir iki farklı yönden anlatacağım. Eşittir dediğiniz zaman bu ürünün asıl fiyatı altı bin üç yüz elli beş lira doksan üç kuruş. Şimdi bunun K D V'si ne kadar? Bunu hesaplamayı artı bir şekilde size göstereceğim. Şimdi siliyorum. Bu ürünün fiyatı. Diyeceksiniz ki hocam bize K D V'si lazım. Biz K D V'si nasıl hesaplayacağız? yedi bin beş yüz lira bölü bir nokta on sekiz yaptıktan sonra ne yapacağız? Basit hesaplamayla eksi diyeceğiz. Eksi parantez açacağız hesap makinamızda. yedi bin beş yüz lira yapacağız. Parantezi kapatacağız. Bunun anlamı da direkt K D V'yi veriyor. Eşittir dediğiniz zaman bir tane silelim. Eşittir dediğiniz zaman bin yüz kırk dört lira sıfır altı kuruş da K D V'si demek. bin yüz kırk dört lira altı kuruş. <clears throat> Bu da K D V'nin nasıl hesaplanacağını gösteriyor arkadaşlar. Yani internette, e, K D V'ler dahil hesaplamalar yanlış anlatılmış. Doğrusu bu. Tekrardan göstereyim arkadaşlar size. Diyelim ki yedi bin beş yüz lira ürünün fiyatıysa bölü bir nokta on sekiz yaptığınızda K D V'sini ayırdık. Az önce bulduğumuz K D V ne kadardı? bin, bin yüz kırk dört lira sıfır altı kuruştan toplayalım, eşittir yedi bin dört yüz doksan dokuz lira ediyor. Bir kuruşluk hatalar o tamamlamalardan kaynaklanıyor. K D V dahil hesaplama bu şekilde yapılır arkadaşlar. Ee, yanlış anlatılanlara bakmayın. Birçok e, hesaplamada K D V hariç hesaplanmış. K D V hariç hesaplamak oldukça kolay. Ee, ama K D V dahil hesaplamanın doğrusu bu şekilde yapılır arkadaşlar. Teşekkürler.